Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saatimin özelliklerini gösteriyorum. Monster canavar diye biri gelmiş, yazmış ki abi özelliklerini gösterir misin? Merak ediyorum da ben de alacağım demiş. Ben de tamam kardeşim yazdı. O da teşekkür ederim abi yazmış. Şimdi geliyoruz, açıyoruz. Burada saatimiz var. Burada telefonlar var. Burada babam var. Burada aradığım kişiyi arayabilirim. İstediğim kişiyi arayabilirim. Lan çık. Ha. Şimdi bakın. Burada yine o gösterdiğim şey var. Burada da kamera var. Kamerası biraz kötü. Galerimiz var. Galeride hiç fotoğraf çekmedim. Hızlı öğrenme var. Mesela oyun bildiğin. Ben şey yapıyorum ama böyle sallıyorum. İşte arkadaşlar, başka mikro sohbet var. Fener var. Cihaz bilgileri var. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Hadi görüşürüz.